Evet arkadaşlar, Osmanlıca kısa metinler okuma dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kısa metinler okuyacağız. Zor bir şey değil. Zor, kesinlikle zor değil. Çok kolay. Hatta okumaya başladığınız zaman bile anlayacaksınız. Evet, yavaştan geçelim dersimize. Evet, burada gördüğümüz gibi ne harfi var? B harfi var. Bakın gördüğünüz gibi altı tek nokta var. B harfi ve R harfi. bir diyoruz burada. bir. Z harfi gördüğünüz gibi Z, M harfi ve elif. M, elif ortada ve sonda olduğu zaman bize her, her zaman A'yı veriyordu. Bu yüzden Z, Ma, N harfi zaman. Yani zaman. Önceden zaman demişler. Biz zaman diyoruz. Yani şimdi zaman diyoruz. Ee, burada tek çizgi var. Kef harfinin üstünde tek çizgi. G harfi ve L harfi. G, Y, Y bize I ya da I veriyordu Y harfi. Bu yüzden geli, R harfi gelir, gelir. K ve H harfi gelir ki. Sat harfi kalın bir harftir. Bunu unutmayalım. Ee, M ve Y harfi bize e, I ya da I veriyordu. Bu yüzden Sami. Yine aynı. M harfi ve Y harfi samimi. Bakın şurada bunu, yani burada şunu hatırlatmak istiyorum. Burada elifin üstünde met harfi varsa bize her zaman A'yı veriyordu. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu genelde başta kullanılıyor. Ortalarda kullanılıyor ama genelde başta kullanılıyor. Bakın hiçbir zaman unutmayın. Başında met harfi varsa bize her zaman A'yı veriyordu. Unutmayın. Gördünüz. Bakın met harfi. Evet, A dedik. A, R, R birleştirdim. Bakın R. Kaf harfi kalın bir harftir. Arka, dal harfi, elinde elif var. Arkada. Burada Ş harfi arkadaş. Gördüğünüz gibi bakın hiç zor bir şey değil. Arkadaş. Burası ayrı. Gördüğünüz gibi bakın burası ayrı. V. Gördüğünüz gibi bakın. V. E, H harfi kalın bir harftir. Lam elif. Hala, L. L harfi halal. Yani helal. Gördüğünüz gibi bakın burada üç nokta var. Bu nedir? P harfi. P. E, önünde elif var. Pa. R harfi. Önünde H var. Para. Bakın gördüğünüz gibi R harfi. Bazen E oluyor. Burada ne diyoruz? Para. Para. Pare diyemeyiz. D harfi N ve N harfi paradan. D harfi önünde elif harfi var. Da. H harfi önünde elif harfi var. Daha. N harfi önünde elif harfi var. Na. Daha. Na. D harfi ve R harfi. Nadir. Gördüğünüz gibi bakın. Nadir. E harfi önünde Y harfi var. Bize I ya da I veriyordu. Ç gördüğünüz gibi bakın Ç. Hiç diye, diyemeyiz. Bu yüzden hiç diyoruz. Hiç.
Bunu başta okumuştuk zaten. Bir. Ş ve Y harfi. Şey. Gördüğünüz gibi bakın. Şi demiyorum. Şey. Çünkü Y hani bize I ya da I veriyordu ya. Biz burada bunu kullanmıyoruz. Direkt şey diyoruz. B ve vav harfi. E, vav harfi bize O, Ö, U, Ü'yü veriyordu. Burada bu diyoruz. Bakın bu. E, L harfi ve önünde vav, e, vav var. Bulu. Bakın burada bu harfi her zaman göreceksiniz. Bakın. Genelde bunu bu kullanılıyor. Genelde bu kullanılıyor. Bakın gördüğünüz gibi üstünde tek nokta var. N harfi. Bulun. Önce bunun e, buradaki şeyi kullanıyoruz. Bulun. Okuyan, daha doğrusu okuyoruz. Bulun. Sonra M harfi. Önünde elif var. Bulunma. Z harfi bulunmaz. Gördüğünüz gibi bakın bulunmaz. C harfi önünde ayın harfi var. Arapçada bildiğiniz gibi ayın nasıl okuyorduk? Ayın diye okuyorduk değil mi? Burada da aynı. C, C, B harfi Fer. Bakın Cafer. Direkt biz burada Cafer diyoruz şimdi. Arapça gibi kullanmıyoruz. Bakın yazılışı gördüğünüz gibi Cafer. Biz burada Cafer diyoruz. Caferi e, sat harfi kalın bir harftir. Önünde elif var. Sa, dal harfi ve kaf harfi. Sadık. Bakın Caferi Sadık. E, tekrardan okuyalım tam şekilde. Bir zaman gelir ki samimi arkadaş ve helal paradan daha nadir hiçbir şey bulunmaz. Caferi Sadık. Evet, diğer metnimize geçelim. İsterseniz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bakın dal harfi ve elif harfi da. Burada hemze kullanmış. Mesela burayı bilmiyorsak ne yapacağız? Önündeki harfe bakacağız. M harfi ve elif harfi ma. Dama. Ne diyeceğiz burada? İ harfini kullanacağız burada. Daima. Daima. Gördüğünüz gibi. Sonrasında B harfi önünde ne var? Elif harfi. Ba. Elif harfi bize A'yı veriyordu. Bu yüzden ba. Ş harfiyle birleştiriyorum. Baş. Bakın baş. Kaf harfi kalın bir harf. Önünde de H harfi var. H harfi bize E ya da A'yı veriyordu. Kaf harfi kalın olduğu için başka. Bakın başka. L, e, lar, ler çoğul eki biliyorsunuz. Hemen başka, leri demeyeceğime göre başkaları oluyor. Başkaları. İ yani elif harfi. Önünde Y harfi var. Burada I ya da İ diyorum. Burada direkt İ. E, Ç harfi bakın altında üç nokta var. Ç harfi. İç. Önünde vav harfi var. İçü. Bakın içü. N. Bakın içün.
Atalarımız içi, için demişler. Biz bugün için diyoruz. Ee, elif harfi üstünde met harfi var. Bakın. A. Met harfi bize her zaman A'yı veriyor. Hiçbir zaman unutmayalım. Ee, A. Ee, bakın bu gayın harfi yumuşak G olarak okuyoruz. A, lam elif, ağla. Bakın kendisi zaten direkt veriliyor. Ağla. Y harfi önünde de vav harfi. Yani e, O, Ö, U, Ü olarak veriliyor. Ağla, Yu, ağla, Yu. B harfi ağlayub. Normalde P vermesi gerekiyor ama atalarımız bunu ağlayub. Zaten genelde bu şekilde göreceğiz. Ağlayub. Yani genelde P'yi vermez. Ağlayub. Şimdi biz ne diyoruz? Ağlayıp diyoruz. Ağlayıp. E, T harfi kalın bir harftir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Önünde vav harfi var. Du bakın. Do mesela bakın. Nasıl olur? Do ya da du olur değil mi? Devam edelim. R harfi mesela doğru. Mesela doğru diyelim. Doğru. M harfi ve elif harfi. Elif harfi bize neyi veriyordu? A'yı veriyordu ortada ve sonda. Burada o sonda verilmiş. Bu yüzden ma. Bakın dorma. Biz burada dorma mı diyebiliriz? Durma mı diyebiliriz? Tabii ki de durma diyebiliriz. Durma. B ve R harfi. Zaten biliyoruz. bir. E, Kef harfi kalın, kalın bir harf değildir. İnce bir harftir. E, önünde de vav harfi var. Kö. Bakın. Kö. Ş harfi. Köş. Bakın H harfi bize neyi veriyordu? E ya da I veriyordu. Burada köşe. Köşe. Dal harfi ve H harfi. Köşe D. Bakın. Köşe D. E, elif harfi ve vav harfi. Biz burada nasıl kullanacağız bunu? O, Ö, U, Ü. Ee, devam edelim. Mesela buna bir şey söylemedik. Devam edelim. T harfi. Ee, önünde de vav var. Tu. Bakın tu. R harfi ve önünde vav var. O, tu, e, turu. B harfi. Turub. Bakın. Turub. Şimdi biz ötürüp mü deriz? Ötürüp mü deriz? Yoksa oturup mu deriz? Ne deriz? Oturup deriz. Oturup. Yine gördüğünüz gibi T'yi vermemiş, B'yi vermiş. Oturup. B harfi, R harfi, önünde de elif var. Bira, bakın bira, Z harfi biraz. Bakın biraz. D harfi ve E, H, H harfi, H harfi vermiş. H harfi bize E ya da A'yı veriyordu. Şimdi D buraya buraya gör, burada yani burayı gördüğünüz zaman ne dersin? D dersin değil mi? Biraz D olmaz. Ne olur? Biraz da. Biraz da. Yine K harfi. E, N harfiyle birleştiriyorum. Ken, D harfi. Önünde de Y harfi var. Y bize I ya da I veriyordu. Kendi. Bakın burada e, genizden gelen N var.
Ee, bu nun harfi bakın. Yani kafı nuni diyoruz biz. Bakın N harfi. Ee, kendin bakın genizden geliyor. Kendin. Kendin. Ee, elif harfi ve Y harfi. Y harfi bize I ya da I veriyordu. Bu yüzden I. Bakın bunu zaten görmüştük burada. Buradakiyle aynı. Ç harfi, Vav harfi için. Bakın N harfi için. Yani için diyoruz şimdi. Ee, A harfi ve neydi? Neydi bu harf? Tabii ki de met harfiydi. Met harfi bize her zaman A'yı veriyordu. Elif'in buldu. Bu neydi? Yum, e, yumuşak G, A, La. Bakın A, La. E, bunu kim söylemiş? Tabii ki de M harfi ve V harfi. Şimdi biz burada Mo, me, mu, mü diyeceğiz ama burada bu şekilde söylemeyeceğiz. Mev. Bakın mev, la. Bakın la harfi na. Mevlana. Evet, tekrardan okuyalım. Baştan okuyalım. Daima başkaları için ağlayıp durma. Bir köşede oturup biraz da kendin için ağla. Mevlana. Evet, diğer slaytımıza geçelim. Evet, burada elif harfi ve N harfi. Burada ee, in, bakın in. Mesela hadi burayı bilmiyoruz. Ne yapacağız? Önündekine bakacağız. Ne bu? Sin harfi. Önünde elif var. Sa. Ee, sa. Mesela ensa diyelim. Ensa. N harfi. Bu neydi? Kafı nuniydi. Yani e, genizden gelen neydi? E, nün mesela. Ensanın olmaz. Ne olur? İnsanın olur. İnsanın. İnsanın. K harfi ve nun harfi. Ken. Dal harfi. Önünde de Y harfi var. Kendi. Bakın Y harfi bize I ya da I veriyordu. Bu yüzden kendi. S, S harfi ve Y, Y harfi. Burada Y harfini birleştireceğiz. Bakın kendisi, L harfi ve H harfi. H harfi de E ya da I veriyordu. Bu yüzden nasıl okuyacak? Kendisiyle olmaz. Kendisiyle e, I ve işte pardon elif harfi ve Y harfi. Burada I ya da I diyeceğiz. Yani I. İ'yi kullanacağız burada. İl. Bakın L harfiyle birleştirdim. İl. Bu G harfi bakın önünde, yani üstünde yani çizgi var. İl. Önünde G harfinin önünde Y var. İlgi. E, L harfi ilgile. Bak ilgile. Nun harfi ilgilen. Mim harfi ve önünde H harfi var. H harfi de E ya da I veriyordu bildiğimiz gibi. İlgilenme. Y ve H. İlgilenmeye. Bakın devam ediyor. C ve K ilgilenmeyecek. İlgilenmeyecek.
Ee, bakın K harfi kalın bir harf. K yani K, D harfi K, R. Kadar. Bakın kadar. Kadar. Kadar diyemeyiz buna. Kadar. Ee, çünkü cümlenin yapısını bozuyor. Cümlenin yapısını. Ee, elif harfi ve önünde vav harfi. U, Z harfi ve vav harfi. Uzun. Bakın N ile birleştirdim. Uzun. Y harfi ve elif harfi. Ya. Ş harfi ve elif harfi. Yaşa. M harfi ve H harfi. Şimdi yaşa M olur mu? Olmaz. Ne olur? Yaşama. S harfi ve Y, Y harfi yaşaması. Ee, B harfi ve Y harfi. Burada K harfiyle birleştiriyorum. Büyük diyemeyiz. Ne deriz? Büyük. Büyük deriz. Burası büyük. Ş harfi ve elif harfi. Şa. Bakın N harfiyle birleştirdim. Şans. Bakın şans. Bakın bu sin harfi. Şans. D harfi yine ve Z harfi. Şanssız. L ve K harfi şanssızlık. Ee, e, baştan okuyalım. İnsanın kendisiyle ilgilenmeyecek kadar uzun yaşaması büyük şanssızlık. Evet. Diğer slaytımıza geçelim. Evet, devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi burada Y harfi var. Bakın çünkü altında iki tane nokta var. Bu Y harfi. Y, M harfi, yem. Ee, yine Y harfi. Yemi, yemin. Bakın nun harfi, yemin. Ee, elif ve Y harfi. İ, dal harfi, id, R. Birleştiriyorum. İder, M harfi, iderim. Bakın birleştiriyorum, görüyor musunuz? İderim. K ve H harfi. İderim ki, yani ederim ki. Atalarımız önceden iderim ki demiş. Biz ederim diyoruz. Ee, devam edelim. D harfi ve nun harfi. Burayı mesela bulamadınız. O yüzden devam ediyoruz mesela. Y harfi ya, ya, N ve Kaf-ı nuni. Nın. Bakın ya'nın. Şimdi burası ne olur? Dünyanın olur mu? Olmaz. Donyanın olur mu? Olmaz. Dünyanın olmaz. Ne olur? Dünyanın. Dünyanın, gördüğünüz gibi dünyanın.
B harfi ve T harfi. Önünde de vav var. Tü, n. Bakın tün. Ne olur? Bütün. Bakın. Bütün. Gördüğünüz gibi. Bilmiyorsanız bu şekilde yapın. Bu şekilde kolay oluyor. Bütün. T harfini biz kalın bir harf demiştik. Önünde vav var. Bu yüzden to. Bakın. Tu da olabilir mesela. Mesela tu olsun. Burada P harfi var. Tup. E, Ra'nın önünde ne var? Elif var. Tupra. Bakın K ile birleştiriyorum. Toprak. L ve R. Toprakları. Olur mu? Olmaz. Ne olur? Toprakları olur. B ve R harfi. Bir. T ve K harfi. Bir tek. Gördüğünüz gibi tek. Hiç şey yapmıyorum. Hiç karışmıyor. Bakın bir tek. Ee, Elif ve Nun harfi. İn. Yani bunu zaten görmüştük. Yine İn, sin harfi ve elif. İnsa, nun harfi. İnsan, kaf nuni, insanın, insanın. E, kaf harfi kalın demiştik. Önünde elif harfi var. K. İki tane nun var bakın. Kanı, nı. Bakın Y harfi bize I ya da I veriyor. Kanını, A ve kaf harfi. Bakın A'nın üstünde ne var? Met harfi var. Bu yüzden bize A veriyor. Bakın elif'in üstünde met harfi. A. Akı. Bakın T akıt. Maya. Bakın maya. Bakın dal harfi D. Bakın bu neydi? Değmez. Bakın normalde bu e, mesela değmez diyoruz şimdi. O zamanlar D, bakın yumuşak G. Değmez. Değmez. Bakın, değmez. Mesela bazen G olarak kullanılıyor bu. Bunu da unutmayın. Belli olmuyor yani. Yani şeyler değişiyor. Bazen hiç vermiyor. Bunlara dikkat edelim. Cümlenin gidişatına göre, kelimenin oluşum şekline göre değmez. Bakın değmez. Yazarımız C harfi, M harfi ve Y harfi. Cemi, bakın L, Cemil, M harfi ve R harfi Mer. Önünde Y harfi var. Meri, Cemil, Meriç. Bakın Ç harfi vermesi gerekiyor. Ama C'yi vermiş. Bazen olabiliyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Cemil Meriç. Şimdi tekrardan tamamen okuyalım. Yemin ederim ki dünyanın bütün toprakları bir tek insanın kanını akıtmaya değmez. Cemil Meriç. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.